Hangi gerekçeyle yok bir tweet mesajı hatalı mıdır, doğru mudur bilmem. Onun için gözaltına alındığı haberleri var. Bence üzücü bir durum. Çağrılır, o insanlar giderler. Bir kusurları varsa da özür mü diler? Allah affetsin mi der? Helallik mi istiyorum der. Onların hangisinden gerekiyorsa söyler yani. doksan dokuz depreminden sonra çıkıntılı bina, yani zemin katı yapıyor, sonra birinci katın altından itibaren çıkıntı yapıyor. Depremde o böyle lale gibi döner, küt aşağıya tek kat olur o binalar. Hepsi öyle oldu. Hepsi öyle oldu. Beş katlıya kadar bile oldular. Bakın beş katlıya kadar bile oldular. Ben Çınarcık'tan Adapazarı'na kadar doksan dokuz depreminde yıkılan bütün binaları gezdim. Şimdi işinizi iyi yaparsanız Hatay'da giydirme cephesi olup da bir tane camı düşmeyen bina var.
Evet.
Ankaralı ODTÜ'lü arkadaşım Sinan Erbuğ ve arkadaşları yapmışlar. Kahramanmaraş'ta İnşaat Mühendisleri Odası var. Onun da camı düşmemiş bir tane. Onlar da aynı depreme maruz kaldılar. Peki bu yukarıdan aşağı olan beyler, hanımlar, kimse neyse bunlar nasıl suçtan ari oluyorlar ya da Allah affetsin, hakkınızı helal edin deyince suçtan kurtuluyorlar? Öyle bir şey yok. Efendim, ey diplomasız demişiz. E demişiz, ne olmuş? Ey fırdöndü demişiz. Ne, ne olmuş? Dün dediğini bugün tersini söyleyerek kamuoyunda fırdöndü derler. Onların hepsinin videoları var. Dün birine küfrediyor. Zürriyetsiz diyor, bilmem ne diyor, ertesi gün kol kola. Bir zamanlar rahmetli olduysa bilmiyorum. Fırıldak diye bir milletvekili vardı. Bir o partiye gidiyordu, bir o partiye gidiyordu. Günümüzde de var ya, bir partiye gidiyor, karşı tarafa küfrediyor, sonra o partiye gidiyor, dönüyor bu partiye küfrediyor. İşte onlara biz fırdöndü diyoruz. Ne olmuş? Hakaret miymiş? E dönüyor adam. Seçiliyor bir yerde. Ondan sonra duruyor. Ben istifa et, onu da yapmıyor. Eleştirdiği, hem de ağır eleştirdiği tarafa geçiyor, dönüyor bu tarafa. Ha, şey diyor, söyleyin siz. Neyse, söyleyeceğini söylüyor. Bu adamlara fır döndü denir. Evet. Neresi hakaret bunu bakalım. Sonra kim? Fır döndü Ferit Atay dersem, Ferit Atay der ki bu adam bana fır döndü dedi. İsim belli mi? Yok. E, biz biliyoruz kime söylendiğini. E, biliyorsan çağır onu. Bakalım o şikayetçi mi? Kendi üstüne mi alınmış? Yok. Ben dedim ki onunla söylediniz.
Vay anasını. Bu bir zamanlar Abdülhamid'e atfedilir ama tabii şeydir. Kimse yağmur yağdı diyemiyormuş ya da yağacak. Niye? Yağmur yağınca yerde su birikintisi olur. Orada ördek yüzer. Ördeğin burnu uzundur. Sen padişaha ördek burunlu dedin diye adamı tutuklarlarmış. Yani adamın dizi ağrıdı ya yağmur yağacak demeye korkuyor millet. Niye? E böyle bir çıkarım var burada. Şimdi günümüzde de öyle oldu. Onu gözaltına, bunu içeri at. Yani stadyumlarda olumsuzlukların protesto edilmesini talep eden kişinin adı Milli Görüşçü Necmettin Erbakan'dır. Şimdi stadyumlarda takım protestoları olunca şey diyorlar ya, burası futbol yeri bilmem ne. Burada böyle yapılmasını isteyen videoları var. Sayın rahmetli işte Necmettin Erbakan. Milli Görüş, aynı takımdansınız. Ne bozuluyorsunuz? Şili'de deprem oluyor. beş bin kilometre boyu var Şili'nin. Belki de daha fazla. beş, Türkiye'nin dört katı büyüklüğünde neredeyse uzunluğu var. Belki daha. E, ne oluyor? Orada niye bu kadar insan
Ölmüyor.
telef olmuyor? Ha? Neden? Tanrı onları daha mı çok seviyor? Böyle bir şey olur mu yani? Mukadderat. Orada yok, bizde var. Evet, yersen kek var. Yok öyle. Benim her partiden dostum, arkadaşım, kardeşim, insanlar var.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün şu partililer iyidir, bütün şu partililer kötüdür. Bunu kim söylerse çok büyük yanlış yapar. Ben onu basite indirgiyorum. Hukuka, hakka uyan ve uymayan diyor. Şimdi hukuka, hakka uyuyorsa, orada üçe basit söylüyorum. Yalan konuşmayacak, onuruyla çalışacak, faydalı olacak. Sonuncusu da kendine de başkasına da bir zarar vermeyecek. Bu kadar. Üç tane basit madde. Bunun hangi partiden olursa olsun, hangi dinden olursa olsun, hatta dinsiz olsun, mahsur yok. Kendi bileceği iş.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Bana ne yani? Ama bu üç, üç tane vazgeçilmezi herkes sağ cebinde, sol cebinde, neyse göğsünde tutacak. Onların bir tanesi bile olmadan olmaz. Varsa yoksa Kanal İstanbul. Kanal İstanbul. Habire oraya bilmem bir şey ihaleler yapıyor. O bizim hedefimiz, rüyamız bilmem ne. Yani bir tane bilim adamına sorsa derse ki, diyecek ki o bilim adamı, efendim sizin aklınız yerinizde mi ya? Kanal İstanbul'u talep etmek için hakikaten akli melekelerinizin yerinde olmaması lazım.
Hı hı.
Hukuken de fiziken de. Yani hukuken de onu yapamazsınız.
Çevre felaketini yapamazsınız. Bekler şeyler. Bizim Karadeniz'deki komşu ülkeler bir eko felakete dönünce çevre felaketine ne derler biliyor musun? Oraya o kadar para harcadın, şimdi kapat bakayım onu. Karadeniz'i bozuyorsun sen. Bozdun ya. Uluslararası mahkemeler kapatır. Bu dünya hepimizin. Ha, siz bana oy verdin ya, ben ne yaparsam sen katlanmak zorundasın. Ha, hukuk öyle demiyor. Hukuk diyor ki, hukuktan ayrılırsan ben seni hizaya sokarım. Hayatın ilmi, şerefli yaşamak ve insanlık içindir. Yoksa bir kanun yazdım, ben oraya yazdım ya, dünya dönmüyor dedim, demek ki dünya dönmüyor diyor. O şeyle aynı. Hani imar barışından hak elde edince bina çökerse sorumlusu sensin diyorsun ya, onu demekle dünya düzdür ve dönmüyor, ben karar verdim demek aynı şey.
Hı hı.
Hiç farkı yok. Hiç farkı yok. Ben rahmetli Aziz Nesin Bey'le tanıştım. Ben dedi, şey miyim dedi, akılsız adam mıyım, Türk milletinin yüzde altmışı aptaldır derken Türk milletine hakaret kastım niye olsun dedi. Benim doksan dokuz kitabım var. Hepsi de insanların aptallığı üzerine yaşanmış hikayeler. Aptallık yapmasınlar diye söyledim. Şimdi ben de söylüyorum. Aptallık yapmayın. Bir şehrin nasıl planlanacağı belli. Her ne kadar, her ne kadar şehir plancıları bu işi yaparsa da onlar önce bütün jeolojinin kurallarını alırlar. Şehirleşebilecek yerlere şehir planı yaparlar. Kardeşim sen heyelan bölgesine şehir planı olur mu ya? Heyelan bölgesine. E, niye? Ben belediye başkanıyım. Meclisten geçirdim. Burada heyelan meyelan yok. Kaldırdık heyelanı. Hatırlıyorum doksan dokuz depreminde Denizli'de fay hattı vardı. Belediye meclisinde bir demiş ki fay hattını ileri alsak olmaz mı? Aynen bu şaka falan değil ya. Belediye meclisine teklif veriyor adam. Fay hattını ileri alalım. İmar hattı gibi zannediyor onu. Hat kelimesi geçiyor ya. O yüzden diyorum elli yaşın altında onlar bizim gibi insanların tecrübelerini alsınlar. Dinlerseler iyi olur, dinlemezseler kendileri bilir. Yetişmiş insan gücümüzü her türlü meclise, belediyelere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teşvik edelim. Tabii arada böyle hani kıdemli insanlar olsun, onlar da yol yordam göstersinler. Niye elli yaşın altında söylüyorum? İki dönem, üç dönem o hizmeti yapsınlar. Yaparken de yenileyerek arkadan habire gençler gelsin. Herkes Atatürkçüyüm diyor. Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyor. E sıra gençlere görev vermeye gelince ben padişahım, ben buradan ayrılmam. Ya olmaz kardeşim. Ne padişahı? Koyun mu?
Evet.
O E C D'nin yıllar önce yapılan bir çalışması var. Çok uzun sene önce. Yani kırk yıla yakın. Bu az gelişmiş ülkelerde seçimle iş başına gelenler kendilerinin Tanrı tarafından özel olarak görevlendirildiklerini zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Ama bunu Danimarkalı öyle zannetmiyor, İngiliz öyle zannetmiyor, Fransız öyle zannetmiyor, İtalyan da öyle zannetmiyor. Bizim bu Doğu, Orta Doğu, işte İran falan bu coğrafyada birisi eskaza bir yere seçilmesin. Ben var ya ben diyor Tanrı tarafından özellikle görevlendirildim. Bir de bir ikisi gaza getiriyor. Adam da diyor Tanrı'nın özellikleri var, peygamberin özellikleri var deyince uuu kanatlandı uçuyor adam. Acı kendine gel ya, ayağın yere bas. Ferit Bey, biraz çarpıcı sorayım ben size. Sizi en çok kim sever?
Beni mi?
Evet.
Yani ailemdir.
Evet. Anneniz sever. Bütün çocukları en çok anneler sever. Doğru mu? Kaç yaşına gidersen git. Çocuğunu sever ama annenin yerini kimse tutmaz. Bunun için sordum. Kızılay'ı kadınlara vereceksiniz. Şart koşacaksın. Burayı anneler yönetecek diye. Bakın bakayım bir tane yolsuzluk oluyor. Bak, niçin bunu söylüyorum biliyor musunuz? Ya anne o anne. Şefkat gösterecek. Hiç öyle parayla şey satılır mı ya? Bize de yardım edin diyebilirsin. Ama sana parayla satıyorum olmaz. Ey ahbap, size gelen yardımlardan bize de destek verin dersin. Verir. Gönüllülük Türk milletinin ruhunda var. Ne yaparlar? Toplanırlar. Her türlü sıkıntıda birbirlerine yardım ederler. Biz bunu hep görüyoruz. Ben altmış altıdan bu tarafa ülkemizdeki depremlerin hepsini fiilen hatırlıyorum. Bakın Gediz depremi oldu yetmiş birde Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. Onlarca arkadaşımız Gediz'e gittiler. Kahya Gediz'e. Oraya yardım edelim. Diğer depremlerde hepsi gittiler. Gönüllüler oraya gidip organize oluyorlar. Resmi insanların altında çalışıyorlar. Mesela ne kadar gönüllü geldiyse şey depreminde, doksan dokuz depreminde hep resmi insanların altına verdik. Yani emrine. Bu insanlar o kadar düzgün işler yaptılar ki hiç askerlik yapmamış genç kızlarımız orada bütün herkesi kayıt altına aldılar. Kim fakir, kim paraya ihtiyacı var bunları tespit ettiler. Şimdi Kızılay en güzide kuruluş. Eğer itibar ve gelir kaybettiyse bu güvenden dolayıdır. Kapalı çarşıya gidin İstanbul'da beş yüz yıldır sözle alışveriş olur orada. Bakın beş yüz yıldır kapalı çarşıdaki kuyumcular arasında ne çalışır? Söz çalışır.
Gölge kabine bekliyorum ben. Kimden? E, muhalefet partileri bir gölge kabine ilan edin. Şunu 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 yapacağız. Öyle değil. Bak. Biz bunu bunu yaparsak bunun sonucu bu olacaktır. Ülkemizin gençliğini, ekonomisini, kültürünü buradan alıp buraya götürecektir. Böyle anlatacağız. Herkese şunu yapacağız, herkese bunu yapacağız. O vaat olabilir ama diyeceğiz ki kaynağımız buradan buraya alıp buraya kullanacağız. Denk bütçe yapacağız ve bizim temel ilkelerimiz budur. Onun iki bin sayfa, yirmi sayfa olmasının o kadar önemi yok. Prensipleri söyleyin. Bu halkın yüzde doksanı sizin iki bin sayfa metninizi okumaz. Ama diyelim ki Ferit Bey'i bakan yaptınız. Ferit Bey'in görevini bilir. Ferit Bey'in işinin ehlini olduğuna inandığı için de ha emin elde diye söyler. Şimdi o yüzden şunu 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 yapacağız, böyle yapacağız. Bunun sonucunda da şu olacak. Yani mesela diyecekler ki eğitimden ezberi kaldıracağız kardeşim. Bu ezber zihinsel soykırıma uğratıyor insanları. Düşünme yeteneği de yok ediyor. İnsanları yaparak, yaşayarak bir eğitim sistemine yönlendireceğiz. Dünya da böyle gidiyor. İşte Kuzey Avrupa'sı böyle gidiyor. Çin böyle gidiyor. Biz özellikle üç yaş ile işte on beş yaş arasındaki on iki yıllık bir dönemde koşullandırmadan çocukların kabiliyetlerini öne çıkaran bir sistem uygulayacağız. Ya desenize bunu. Ne var bunu demekte?
Deprem anından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri neden anında müdahale etmedi sorusunu milyonlarca vatandaş e, sordu. Hepimizin kafasına takıldı. Ya doksan dokuzda böyle değildi. Asker hemen sahaya inmişti. Ama şimdi baktığımızda ilk yirmi dört saat, hatta kırk sekiz saat e, organize bir ordu göremedik. Şimdi bu konuyla ilgili çok iddia ortaya atıldı ama e, Hulusi Akar bugün bir cevap verdi. Cevap da ilginçti. Dedi ki, yani eleştirenlere, uzaktan ahkam kesmekle olmuyor. Hududu kim koruyacak? Suriye'de kim kalacak? Diye bir cevap verdi eleştirenlere. E, şimdi ne diyorsunuz bu cevaba aslında? Yani ilginç bir cevap.
Bu beyefendi bana göre kurmay değil. Neden değil? Kendi ekibine kendini teslim etti ya. Yani o on beş Temmuz darbesine geçiren kişiyi ben ne Milli Savunma Bakanı yaparım. Bu benim tercihim. Niçin? Sen zaten arkadaş kaybetmişsin ortalığı ya. Almanların çok güzel bir atasözü vardır. Çok. Ben stajımı orada yaptım. Mühendislik stajımı yetmiş ikide.
Information is alles. Information is all. İstihbarat, bilgi her şeydir derler. Eğer siz harp oyunları onun için yapılır. Demek ki bu beyefendi hiçbir harp oyununa katılmamış. Mühendislikte de öyledir. Mesela Türkiye'nin büyük fabrikalarından biridir değil mi B M C?
Hı hı.
Yani büyük ağır endüstri. Yıl doksan, orada bir fres atölyesi olacak. Bazı işte akademisyenlere proje yaptırmışlar, ruhsat almışlar. İşi de biz yapacağız. Baktım, ben makine mühendisiyim ama iyi inşaat deneyimim vardır. Yani inşaatın bütün konularını da bilirim. Baktım eğer bu projeyi uygularsak dedim ki bu burası çöker. Nasıl yani biz bunu işte şuna buna yaptırdık, yok olmaz dedim. İstanbul'dan en deneyimli bir abimiz var. O geldi. Çünkü senaryoyu şöyle yazıyoruz. Yan yana iki hol. yirmi beş tonlu köprü vinç, açıklık yirmi beş otuz metre. Aynı anda üstünde de şey var, yirmi beş ton var ikisinin. Tam gaz ilerliyorlar. İkisi farklı istikamette tam yan yana geldiler. O anda yedi şiddetinde ya da yedi buçuk şiddetinde deprem oldu. Dışarıda yüz on kilometre sürat var, şey, rüzgar var ve çatıda da elli santim kar var. İzmir'de en fazla elli santim olabilir. Düşünüyor musunuz? Kaç ihtimali birden? Milyarda bir ihtimal. Şimdi kurmay ne yapacak? Diyor ya sınırı, bu ihtimalleri düşüneceksiniz ya. Harp oyunlarını onun için yapıyorlar. Harp oyunlarını bunun için yaparlar. Bütün ihtimalleri satranç gibi masaya yatırıp insanların olumsuz anlarda ya da zor sınavlarda neler yapılacağını tartışırlar. O soruyu söylemesi bile ordunun zaafını ortaya koymasıdır. Asıl o devlet sırrını ve zafiyetini açığa vurmaktan kendisi ayrı bir suç işlemiştir. Bak, bir zafiyet söylüyor. Başkasının eline koz veriyor. Olacak iş mi ya?